İnşallah orada hem kışlamızı yapacağız. Ama bu kışla artık tabii kışla olarak görev yapmayacak. Mimari olarak öyle olacak. Ama altında alışveriş merkezinden toplantı salonlarına kadar, belki rezidans, otel vesaire. Ne yaparsanız yapın. Biz kararı verdik, verdiğimiz gibi bunu işleyeceğiz. Oradaki yaya genişletme çalışmalarıyla ilgili olarak kesilen 5-10 tane ağaçtır. Kesilen de diyorum, yanlış söyledim. Sökülen ve Çağlayan'daki parkın içerisine dikilen ve AKM inşallah AKM yıkılacak. Oraya da muhteşem bir opera binasını da bir kültür merkezi olarak onu da biz yapacağız. Oradan bir ses geldi. Cami yapacağız dedi. Evet, cami de yapacağız. Herhalde ben bunun iznini gidip de CHP'nin genel başkanından alacak değilim. Ve bu birkaç tane çapulcudan da alacak değilim. Bunun iznini bize oy verenler verdi zaten. Burada kesinleşmiş olarak bu anlamda bir AVM projesi de yok. Belki biz buraya bir şehir müzesi yapacağız. Bir ara taktılar AVM. Ya AVM falan falan bunlar zaten oradaki metresiyle böyle bir şeyin olması mümkün değil. Ne ihale var, ne proje var, ne şu var, ne bu var, hiçbir şey yokken siz kalkıyorsunuz, bunun kararını veriyorsunuz. Ama plebisit o ildeki belediyenin yapabileceği bir uygulamadır. Ekonomik kalkınma sürecini yakalamış olan Türkiye'nin bu gidişini engellemek, bu gidişe dur demek isteyen malum mahfiller, bunu hazmedemeyen mahfiller işte bu tür çılgınlıkların içine giriyorlar.
Türkiye'yi sattı, sattı, sattı bitiremedi ya. Allah'tan korktu. Bir başbakan halkına doğruları söylemez. Halkına yalan söyler. Halkından kaçar. Biz ondan ne bekleriz?
Biz birkaç tane çapulcunun o meydana gelip insanımızı, halkımızı yanlış bilgilendirmek suretiyle tahrik etmesine biz pabuç bırakmayız.
Ben normal bir vatandaşım ve Gezi Parkı için buradayım.
Öğrenciyim, geleceğimi korumak istiyorum.
Ben öncelikle bir bireyim, insanım ve Türkiye'de yaşayan halkım ve buradaki herkes kardeşçe bir arada.
Ben insanım, doğayı ve çevreyi seviyorum ve bu dünyanın bizim olduğunu düşünüyorum. O yüzden buradayım.
Ben öğrenciyim. Toprağımıza, ağaçlarımıza sahip çıkmak istiyoruz. Ondan sonra özgürlüklerimize sahip çıkmak istiyoruz.
Ben özgürüm ve bu yüzden buradayım. Ben yeşili seviyorum ve bu yüzden buradayım.
Ben gayle, eşcinselle hiçbir şeye karşı değilim. Herkesin hayatına saygı gösteriyorum ve bu yüzden buradayım. Ben herkesin hayatına saygı gösteriyorum. Sağı, solu, Kürdü, Ermenisi, Alevisi hiçbir şey benim için önemli değil. Herkesin sadece özgür ve ferah içinde yaşamasını istiyorum. Bu yüzden buradayım.
Hiçbir partinin üyesi değilim. Hiçbir derneğe de üye değilim. Sadece özgürlüğümü savunuyorum. Başka da hiçbir şey istemiyorum.
Biz şair değiliz. Şairler şiir yazdılar. Filmci değiliz. Filmciler film çektiler. İnsanlar imza attılar. Facebook'tan onu yaptılar, bunu yaptılar. Abi hiçbir şey yapamadık. En sonunda bedenen buraya geldik. Bunu göstermek için. Çünkü demokraside başka bir yol kalmadı bize. Bırakmadı yani. En sonunda dedik ki abi buradayız ve seni istemiyoruz demeye böyle geldik. Kendimizle geldik.
Benim başörtülü kızlarıma, başörtülü bacılarıma saldırdılar.
Hiç böyle bir şey yaşamadık. Sohbet ediyoruz birlikte. Onlar bizi ziyaret ediyor, biz onları ziyaret ediyoruz. Amacımız belli, hedefimiz belli. Yani bu diğer artık bu insanları ötekileştirmek üzerine yapılan siyaseti bıraksınlar. Bunlar geçti artık.
Kapalıları burada taciz ediyorlarmış. Ben feracemle ve türbanımla geldim. Hiç kimsenin yan gözle bakmadı. Buraya gelen buradaki insanları anlar.
Dolmabahçe Camii, Bezmi Alem Valide Sultan, ayakkabılarla caminin içine gireceksiniz. Orada içeceksiniz. Ve bu ülkenin dini mabetlerine karşı bu saygısızlığı yapacaksınız. Ne adına? Çevre adına.
Kola gibi bir şey ayarlayabilir miyiz ya? Ortaya büyük kola gibi bir şey ayarlayabilir miyiz? Koli en fazla ayarlayabiliriz. Elimizde 3 tane malzeme var. Ağrı kesici, Ventolin, pansuman.
Buldunuz mu? Ya Mario
Taksim Meydanı aşırı uçların cirit attığı bir yer olamaz.
Anneler burada, anneler burada, anneler burada.
Polisin biber gazına karşı onlar polis panzerinin önünde.
Ben özellikle polisi halkla karşı karşıya getirmeyecek, polisi güç kullanmaya zorlamayacak bir yaklaşımın da sergilenmesini istiyorum.
Polis fena halde kitlenin üstüne gaz atıyor.
Polisin büyük bir fedakarlık içinde, vakar ve sağduyu içinde bu milletin bir evladı olarak milletin kendi evlatlarına karşı son derece hassas bir konumdadır.
Gardiyanları ve yargıçları ve savcıları hepsi halka karşıdır.
Dördüne yapıştır abicim, dördüne yapıştır. Allah yarattı deme vurmuyor ne geldi
Bütün kararları hepsi halka karşıdır.
Bu noktadan itibaren de Gezi Parkı'na yönelik hiçbir müdahalemizin söz konusu olmayacağını teyiden bir kez daha ifade etmek istiyorum.
Hepsi halka karşıdır. Onların hiçbiri onları kurtaramayacak. Onların hiçbiri onları kurtaramayacak. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. Durduramayacaklar halkın coşkun akan selini. Panzerleri, kelepçeleri,
Her gün böyle bu be. Her gün böyle. Yeter abi, size söyleyeyim. Yeter. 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 Böyle bir şey olmaz. Bu ülke bana sensiz değil be. Yeter. Yeter. Çoluğuma çocuğuma ekmek götürmek istiyorum. Sizin gazınızdan bıktım. Bıktım. Efendim? Esnafım, işçiyim, memurum. Evime ekmek götürmek istiyorum. Yeter. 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 Böyle bir şey olmaz.